Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadardı. Bunlar da her ders bittiğinde ışınlanıyor ya.
Lan! Ya ben buraya nereden düştüm ya? Ha bir şey demiyorum ama yani düşe düşe de mayın tarlasına mı düşülür? Al işte tacım da patladı. Ne yapacağım ben? Alo BS, ya bana yardım edebilecek misiniz? Ne demek edemeyeceksiniz oğlum? Ne, Formula 1 yarışında mısınız? Oğlum Formula 1 yarışı daha geçen oldu ya. Tekrar mı yapılıyor? Hoca beni mi soruyor? Söyle hocam, işte bizim MS bir çukura düşmüş. Oradan kurtulmaya çalışıyor, tamam? Ya oğlum Allah rızası için başka birini gönderin bari. Bakkal amca falan gönderin. Ya niye gönderemiyorsunuz? İlla Formula 1'desiniz diye ben burada mı kalayım yani? Formula 1'desiniz diye ben, yani siz bana yardım edemeyecek misiniz? Tamam be, kapat be. Allah Allah yani alt tarafı bir yardım istedik. Siz orada top sesleri geliyor. Siz orada top mu oynuyorsunuz? He, yarış başlayana kadar top oynuyorsunuz. E tamam oğlum Allah. Yani ne yapalım, ben burada mı kalayım? İdare edeyim. İyi tamam be. Bir de Formula 1 yarışımda diyorsun. Hani araçların sesi duyulmuyor. Araçlar çalıştırılmadı mı? Top mu oynuyorsunuz? İyi tamam bak. Yardım şeye getirebilirseniz, yani yardım falan getirebilirseniz beni arayın ha. Vallahi hala top sesleri geliyor oradan. Neyse haydi kapat kapat. Haydi.
Tebrikler, oyunu bitirdiniz. Menüye basıp geri dönebilirsiniz.
Lan saat kaç olmuş? Dik ya, bizim evdeki çukuru kim kazdı öyle? Ne?